Türkiye e, büyük bir ülke. Sadece nüfusuyla büyük değil, tarihiyle de büyük bir ülke. Tarihimizi baktığımızda da bugün Türkiye Cumhuriyeti sınırları dışında kalan ve komşu ülkeler haline gelen birçok ülkede hep akrabaları, dostları, soydaşları olan bir ülke. Bu çerçevede baktığımızda güneyde Irak'ta, Irak'ta Türkmenler, Kürtler hepsi bizim akrabalarımızdır. Dolayısıyla bunlarla her türlü dostluk bağlarımızı güçlendirmek eminim ki hem bizim çıkarımızadır, hem onların çıkarınadır, hem de bu insani ilişkiler, akrabalık ilişkileri olan vatandaşlarımızın hepsinin çok mutlu olacağı bir şeydir. Bu şekilde görüyorum bunu. Bu Türkiye'nin kendisine olan özgüvenidir açıkçası. Ee, ne kadar e, komşularımızla pozitif ajandada beraber olursak, ne kadar komşularımızla dostluk, işbirliği ve dayanışma içerisinde olursak o kadar çok birbirimize de çok faydamız olur. Şimdi e, Türkiye açık bir toplum. Basın hürriyeti var, herkesin ifade hürriyeti var. Dolayısıyla bu tip büyük, tabii ki dikkat çeken olaylarla ilgili herkes yorum yapabilir. Herkes bir şekilde bunları izah edebilir. E, kim nereden bakarsa belki bir haklılık bir noktada bulabilir. Bunları sadece takip etmek gerekir. Ama işin özü olarak baktığımızda demin söylediğim gibi anlamak gerekir bunu. Demin söylediğim şekilde anlarsak o zaman bu Türkiye'nin de çıkarına olur, hepimizin de çıkarına olur. Neden söylediğim? Komşularımızla ilişkileri geçir, geliştirmek, özellikle Irak olduğunu, nasıl Irak'taki Türkmenler bazı vatandaşlarımızın akrabaları ise aynı şekilde Irak'taki Kürtler de bazı vatandaşlarımızın akrabalarıdır. Bu bir gerçektir, realitedir. Bu çerçeve içerisinde dostluklar ne kadar çok gelişirse, ne kadar hepimiz ortak ajandalarda beraber olursak, ortak programlarda beraber olursak bu kadar çok bunun faydası olur. Bunun öbürü detaydır açıkçası, nereden bakarsanız. Sizin sorunuza gelince, bu bizim tamamen kendi milli meselemizdir. Kendi problemlerini kendi çözen bir ülke olmak, bu çok önemlidir. Kendi problemlerine başkalarını karıştırırsanız bu büyük güçlerin yapacağı iş değildir. Onun için esas zaten bu sürecin değeri de buradan gelir. Tamamen kendi irademizle ve kendi niyetimizle başlayan bir süreçtir. Dolayısıyla herhangi bir şekilde yabancı gözlemci veyahut da herhangi bir şekilde yabancı e, ilişkisi söz konusu değildir bu işlerle. Bir, aslında uzun vadeli bir program var gördüğüm kadarıyla. Tabii ki bir ülkede okullar varken o okullara paralel başka bir eğitimin olması aslında çok hoş değil.
Ama bunun sebeplerini önce tabii yok etmek de gerekir. Böyle bir ihtiyacı ortadan kaldıracak. Bunlar nihayetinde arz talep meselesidir. Ee, ama bunların eminim ki e, gayet dikkatli şekilde bütün eğitimciler, herkes konuşacaklardır. İtirazlar yapılacaklar. Bunlar hep dinlenerek muhakkak ki bir yol alınacaktır. Ee, bildiğim kadarıyla şu anda e, kesinleşmiş değil, henüz çalışma aşamasında. Dolayısıyla bakanlık bir çalışma yapacaktır. Mecliste, komisyonda görüşler hep alınacaktır. E, neticede genel kurula ne zaman gidecek program nasıl doğrusu onu da tam bilemiyorum ama eminim ki bütün bunlar hep dikkate alınarak bir çalışma yapılacaktır.